Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethettikten sonra Avrupa'da fütuhata devam ediyordu. Bir seferinde Sırbistan hududuna kadar gelmiş ve Sırbistan'ın fethi artık an meselesiydi. Sırp Kralı Brankoviç bir yanda Macaristan, bir yanda Türkiye olduğu için arada zor kalmış ve her iki devletten bir tanesine sığınarak onlardan yardım istemek düşüncesiyle her iki tarafa da elçiler göndermiş. Sırbistan elinize geçerse, fethederseniz nasıl muamele edeceksiniz diye fikirlerini öğrenmek istedi. Sırplar Ortodoks mezhebine mensup oldukları için Katolik olan Macar kralı Hünyat tarafından şu cevabı aldı. Eğer Sırbistan bizim elimize geçerse bütün Sırpları Katolik edinceye kadar mücadele ederiz. Bütün kiliseleri yıkar ve yerlerine Katolik kiliseleri inşa ederiz. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine giden elçi ise şu cevabı getirir. Eğer ki Sırbistan'ı alırsak Allah'ın indinde tek din İslam olduğunu herkese anlatırız. Ancak hiç kimseyi zorla Müslüman etmeyiz. Dileyen kiliseye gider, dileyen ise dünya ve ahiret saadetini kazanmak için İslam dinini seçer. İşte kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi İslam dini zorbalık dini değildir. İslam dini merhamet dinidir. İslam dini rahmet dinidir. İslam dini özgürlük dinidir. Diğerleri ise zorbalık dinidir. Kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarınıza, etrafınıza tavsiye etmeyi unutmayın.